Cemoş, ben bugün neyi fark ettim biliyor musun? Neyi fark ettim? Bilmiyorsun. <laughs> Niye biliyorum diyor. Ezbere ezbere kafa sallıyorsun. Bizim niye hiç evcil hayvanımız yok? Mesela ben bunu çok içerledim. O yüzden de eve kedi almaya karar verdim. Eve kedi alacağım.
İsteyim.
Neden? Ne?
Korkuyor.
Ne?
Korkuyor lan.
Korkma ya. Kedi ya, ne yapacak sana?
Atı yiyor.
Ne yiyor?
At.
At mı yiyor? Senin etini yemeyecek. Normal et yiyecek.
Susacak.
Ben karar verdim. Kedi getireceğim.
Bok iç.
Birazdan arkadaşımı arayacağım. Diyeceğim ki kanki bizim kediyi getir.
Hı.
Ben söyleyeceğim.
Hı.
Anneyle de konuşacağım şimdi. Anneyle de konuşacağım. Diyeceğim anne diyeceğim biz kedi bakacağız.
Hı.
Ben eve kedi getireceğim.
Hı.
Hareket yapma bana.
Hı.
Burada oynasın kendine böyle hoplasın zıplasın ne olacak? Arayayım mı arkadaşımı? Getirmiş mi kediyi? Miau.
Piç.
Miau.
Piç.
Annenin telefonu nerede? Arkadaşımı arayayım getirsin. Ha, dur şuradaymış.
Ne?
Dur arkadaşımı arayacağım. Kedi getirecek. Kedi.
Ay.
Kedi kedi. Alo. Kanki kediyi getir, Cem'u bekliyor. Hı hı, Cem'u çok sevindi. Acaba kedinin adı ne olsun ya? Adını ne koysak acaba? He?
Soku.
Ne?
Soku.
Sokum. Cem'u niye ağlıyorsun? Ağlama Cem'u. Cem'u ağlama Cem'u. Cem'u ağlama Cem'u. Cem'u ağlama Cem'u.
La piç.
Ağlama Cem'u ağlama. El kol hareket yapma bana. Kedinin adı Miyav olsun mu Miyav?
Yusuf.
Ne olsun?
Yusuf.
Yusuf. Biz niye kedinin adını Yusuf koyuyoruz? He? Allah Allah. Hangi renkli olsun kedi? Beyaz.
Siyah.
Siyah mı? Siyah kedi. Kara kedi.
Balık.
Balık yok. Kedi getireceğim. Dur bakayım arkadaş getirmemiş mi ya? Balkondan. Arkadaşım Efiye. Kedi, kedi geldi mi?
Efiyi koydu.
Nerede bu kedi ya?
Ah.
Arkadaşım Efiye. Kedi burada mı? Gel gidelim anneye söyleyeyim.
Bok hiç.
Kedi alacağımı söyleyeceğim.
Sus lan.
Vallahi.
Piç.
Dur gideyim anneye bakayım. Bir anneye bak.
Lan dur lan.
Dur dur bir anneye bak.
Lan kuru kedi.
Anne ben eve kedi alacağım. Cemo'yla da konuştum. Cemo dedi ki kedi al dedi. Benim canım sıkılıyor dedi. Ben de Cemo'ya bir tane kedi getireceğim.
Piç.
Adı da Yusuf. Kedinin adı Yusuf.
Piç.
Tamam mı? Kabul ediyorsun değil mi? Bir sıkıntı yok değil mi?
Piç.
Kedinin yatağını Cemoş'un odasına yap. Cemoş'la beraber yatacaklar.
Mama komu.
Böyle gelecek Cemile'nin kucağında yatacak.
Mama koma.
Ağlayacak böyle miyav miyav.
Kuri keri.
Ya küfür ediyor bir de Kürtçe ediyor ya. Armuta bak ya.
Uzulu.
<laughs> Birazdan arkadaşım getirecek kutunun içinde kediyi.
Piç.
Terbiyesiz ya. Ehlaksız ya. Bence kediyi eve alalım, Cemuş'u sokağa atalım.
Piç.
Evden kovalım Cemo'yu. Sıkılıyorum diyorsun. Diyorsun ki her gün Cennet Mahallesi izliyorum. Yok işte Pembe'yi izliyorum. Akasya Durağı'nı izliyorum. E sana arkadaş getiriyorum işte, kedi getiriyorum. Kediyle oyna. O senin bebeği.
Miya miya bok hiç.
<laughs> Niye? Ne güzel miyav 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 gezecek ortalıkta.
Bok hiç.
Bebeklerini getir, bebeklerinle birlikte oynasınlar. Oyuncaklarıyla birlikte oynasınlar.
Miya bok hiç.
Kedi seni seviyor.
Bok hiç.
Allah Allah. Al kediyi götür parka. Salıncağın üstüne koy salla. Ya. Gece yatacağın zaman çağır yanında sarıl ya. Kedi seni yemez. Beni ne kadar takıyorsun gerçekten. <laughs> Beni can kulağıyla dinliyormuşsun belli oldu.
Aşo.
Ayşe'yi boş ver, kedi getireceğim sana. Tamam mı? Kabul mü? Getiriyorum ha. Sen gene ojeni mi değiştirdin? Bakayım. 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 Her gün bir renk yapıyorsun Cemo ya. Her gün bir renk yapıyorsun. Sana yetişemiyorum ya. Allah Allah. Armut mudur? Patates midir? Nedir ya bu?
Siyah yok.
Siyah sürme zaten. Siyah yasak. Ya.
Piç.
Kediyi getireyim, kediye de sürersin.
Yok.
Sürersin sürersin. Oje sürersin kediye. Kedi böyle tırnaklarını çıkartsın. Sen de sür.
Sus.
Susamam. Susarsam su içerim.
Zukuliç.
<laughs> Niyemiş?
Zukuliç.
Bak Cemo. Bak ağlarım ama ha.
Ogodalas.
Yeter ha.
Ogodala.
Zaten acıktım. Yemek yok mu?
Zuku.
Allah'ım ya. Bu kızın ağzından bir tane düzgün kelime çıkmıyor ya. Zukku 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 zukku. Yeter ya. Vallahi çöpe atacağım kendimi ya.
At.
Atayım. Armuta bak. Hemen beni çöpe atıyor. Ne oldu? Elin mi ağrıyor?
Ya.
Elin mi ağrıyor? Bakayım. Ambulansı arayayım mı?
İstemiyor.
Arayayım arayayım. Dur dur arayayım. Telefon nerede?
Hadi lan.
Alo. Ambulans mı? He, burada bir tane yaralı var. Ağlıyor.
<laughs>
Aha. Kaç yaşında? Kaç yaşındasın Cemo?
5.
5 yaşında. Hı. Adı ne? Adı ne?
Tuttuk.
Senin adın ne?
Cemile.
Cemile. Adı Cemile. 5 yaşında. Evet. Nereli? Nerelisin?
Bir sus.
Bitlis. <laughs> Bitlis demiş. He, tamam. Neresi ağrıyor diyor. Neren ağrıyor?
Aa, parmağı ağrıyor, parmağı. Ney? Kesecek misiniz?
<laughs>
Yok yahu. Cemo. Diyorlar ki 10 tane parmağı var, bir tanesini keselim diyorlar.
İstemiyorum.
Kessinler mi?
İstemiyorum.
İstersen kessinler.
İstemiyorum.
İstemiyormuş. Ama sen dedin ağrıyor.
Şaka şaka.
Şaka mı yaptı? <laughs> İyi, şaka yaptıysa tamam. Cemile şaka yapmış.
<laughs>
Parmağı ağrımıyormuş. Teşekkür ederiz. He, tamam. Diyor ki Cemile zuku içsin.
Saçını.
Onlar öyle diyor. Hani parmağın ağrıyordu? Yalancı. Oy oy. Keselim mi? Doktor diyor keselim.
İstemiyorum.
Oğlum 10 tane parmağın var Cemo. Bir tanesini kık kık.
Hayır.
Bir tanesini böyle kık kık kık.
Sus.
Bak bu ayak ne burada? Terbiyesiz ahlaksız. İnsan abisinin karşısında böyle mi oturur lan? Bir tane çorba koyacağım şimdi.
Hayır.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Böyle bana koşuyor ya.
Öyle ya.
Böyle bana koşuyor.
Keseyim.
İstemiyor.
Keseyim, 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 keseyim. Kızları askere alıyorlarmış.
Hı.
Senin askerlik kağıdın da gelmiş. Seni de yollayacağız.
Ben o.
Askere bomba atacağım. Fişt, fişt.
Sen öl. Seni.
Tabii kahrol düşman, al sana bomba.
Sen öleceksin.
Ben mi öleceğim? Beni mi vuracaksın?
<laughs>
Cadıya bak ya. İlk düşündüğü şey abisini öldürmek. Ne kadar iyi bir kardeş.
Yo adam adam.
Ne demek adam?
Bum.
Adam mı öldüreceksin? Ben adam değil miyim?
<laughs>
Oho Cemo, biz böyle ilerleyemeyiz. Kral.
Buna da pa pa pa.
Nasıl?
Pa.
Öyle ya.
Bum.
Bu kedi ne zaman gelecek ya?
Piç.
Hadi gel kedi ya, yeter ya. Cemile seni bekliyor, hadi ya.
Sus lan.
Arkadaşımı bir arayayım mı? Alo kanki, hadi seni bekliyoruz. Kedi nerede, Cemile'nin kedisi? Aha. Ya Cemile çok seviyor kedileri. Sen getir, Cemile'nin kucağına ver. Kediyi.
Sus lan.
Kediyi Cemile'nin kucağına ver. Yo yo, Cemile bekliyor.
Ben koşacağım.
Aa bak, telefonu vereyim, Cemile konuş.
Ben koşacağım.
Hah, Cemile konuş.
Git lan.
Konuş konuş.
Arkadaşı kızım.
Hı, konuş.
Mia istemiyor.
Ne istemiyorsun?
Mia istemiyor.
Yo getir getir, Cemile bekliyor.
Buraya gelmesin.
Gelsin gelsin.
Gelmesin. <laughs>
Gelsin, bekliyoruz.
Sus lan.
Ne oldu, ne diyor?
Gelmiyor.
Geliyor geliyor. Ben konuştum, gelecekmiş.
Arkadaşı.
Heh.
Seni seviyor.
Lan! Ulan ayaküstü arkadaşımı da sevdi ya. Ulan sen niye? Bak ya. Vallahi Cem'i başımıza bela ya gerçekten. Gerçekten. Gıdıklayayım da. Seni bir gıdıklayayım da. Armut seni.
Hemen arkadaşı seni seviyor. Hayırdır lan? Armut.
Niye gitti?
Geliyor geliyor. Çağırdım. Ben kapıya bakayım gelmiş mi?
Hadi lan.
Geldi geldi arkadaşım geldi.
Lan konu kere gitti.
Geldi geldi.
Unsuru.
Geldi geldi kedi geldi geldi. Geldim geldim kapıyı açacağım. Cem'i bırakmıyor beni. Ebelimi. Pıt pıt. Terbiyesiz, ehlak. Terbiyesiz, ehlaksız. Ayıp, ayıp. Ayıp.
Asa.
Gel Cemo'yu ye.
Aa, acaba hep
Terbiyesiz, ahlaksız. Sen çok bozuldun Cemo ha. Armut ya.
Koliye.
Yo yemesin yemesin.
Ben sana ne diyeceğim? Asa. Tas alacağım. Ben şey diyeceğim.
Nerede işe gideceksin?
Ne?
Nerede işe gideceksin?
Para para.
Ne yapacaksın parayı?
Sene.
Bana mı vereceğim? O zaman git. O zaman işe gidebilirsin. Ne zaman gideceksin?
5.
Hadi şimdi kalk git. Kalk git hadi. Git çalış gel. Hadi yürü lan.
Benim araba yok.
Tamam ben benim arabamı vereceğim. Benim arabamı al git. Hadi lan.
İstemiyor.
Hadi hadi lan.
Şaka şaka.
Şaka maka yok. Kalk git.
Manyak ne yapayım?
<laughs> Arkadaşlar Cemoş artık eskisi gibi sinirlenmiyor ya. <laughs> Neyse. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bak bak hareketlere bak. Bak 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 hareketlere bak. TikTok, YouTuber, Instagram'er, Facebooker seni. Bye.
Beni oyu açılmıyor.
Tuh ya. Ağlayacağım.